Piknik için kimler hazır?
Vay! O yo! Lulu kazayla Ellie'nin elbisesini yırttı.
Önemli değil. Kazalar olabilir. Üzülmeyin. Prenses Ellie'ye yeni bir yazlık elbise alabiliriz. Plan değişti bebekler. Giysi alışverişine gidiyoruz.
Ama giysi alışverişi gerçekten çok eğlenceli. Yemin ederim. Buldum. Burada bir butik açmaya ne dersiniz? Böylece bebekler eğlenceli olduğunu anlar.
Bu harika bir fikir Bex. Hadi.
Bex'in bebek butiğine hoş geldiniz. Bugün ne alışverişi yapıyoruz?
Ellie için yeni yazlık kıyafetler bakıyoruz.
Harika. Burada tişörtler, bluzlar ve ceketler var. Etekler ve pantolonlar da şurada. Aksesuarlar tam şu köşede ve elbiseler de orta reyonda. İhtiyacınız olursa buradayım.
Teşekkürler butik görevlisi. Hadi gelin bebekler, alışverişe başlayalım. Bak şimdi bu güzel bir tişörtmüş. Ne dersin Ellie? Oh, çok şirin. Oh, çok zevklisin Lulu. Bu çok güzel. Oh, bu çok güzel. Bu çok güzel. <laughs> Oh, pekala, artık bunları deneyelim ha? Nasıl gidiyor Prenses Ellie?
Oo, çok sosyetik.
Yazlık hava için çok sıcak.
Bence ceket biraz fazla uzun geldi.
Hafif, rengarenk, yaz için harika. Sorun nedir Ellie? Eski elbiseni hala daha çok seviyorsun ha?
Şuna bir bakabilir miyim? Bebekler, yeni kıyafet denemek ister misiniz?
Çok şık. Havalı. Moda. Hepsini alıyoruz lütfen.
Tabii ki. Ama galiba bir şey unuttunuz gibi.
Ellie'nin elbisesini tamir etmişsin.
Hafif bir dikiş işiyle halloldu. Bakın, al bakalım. Şimdi yeni gibi oldu.
Böylece yeni kıyafet almamıza da gerek kalmadı. Ve nihayet pikniğimizin tadını çıkarabiliriz.
Uh-oh, bence pikniğin sonu göründü arkadaşlar.